Kıymetli öğrenciler, tekrardan merhaba diyorum. Şimdi ikinci kısım videomuz bu. Sorularımıza devam ediyoruz. M E P örnek senaryolar üzerinden. Bu kazanımımızda ne istemiş bizden? Diyor ki elektrik akımı, direnç ve potansiyel fark arasındaki ilişkiyi ne yapar diyor? Analiz eder şeklinde kazanımın bu olduğunu söylemiş. Ve bunun doğrultusunda bize dördüncü örneği sormuş. Diyor ki iç direnci önemsiz üreteç, dirençler ampermetre ve voltmetre kullanılarak şekildeki elektrik devresi oluşturuluyor. Üreteçlerin yine dikkat ederseniz iç direncine önemsiz. Ve buradaki devreden yola çıkarak voltmetre, voltmetrenin gösterdiği değerin burada otuz altı volt olduğunu belirtiyor. Ve benden üreticinin geriliminin kaç volt olduğunu ve buradaki ampermetrenin gösterdiği değerin kaç amper olduğunu işlemlerini göstererek bulunuz şeklinde soruyu ifade etmiş. Şimdi burada mesela ben size bu devredeki dirençlerin birbirine nasıl bağlı olduğunu göstermek adına iki yöntem göstereceğim. Birinci yöntem harflendirme, ikinci yöntem akım takibi. Aslında özünde ikisi de aynı. Yani sadece birinde isimlendirme yapmış oluyoruz. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa o yönteme başvurarak devrenin analizini ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Mesela harflendirme dediğin yöntemde ne yaparsın? Artı kutuptan çıktın. K harfini verdin. Önüne direnç çıkmadı. Harfini değiştirmedin. Ampermetrenin iç direnci önemsiz olduğu için önüme direnç çıkmamış gibi davranırım. Aynı harfle yoluma devam ederim. Direnç üzerinden geçtiğimde harfin değişikliğine giderim. Dikkat edersen burada voltmetrenin üzerinden herhangi bir şekilde akım hiçbir zaman geçmez. İç direncini sonsuz kabul ederiz. Bakın devremize dikkat ederseniz buradaki dört ohmluk direnç aynı iki harf arasında kaldığı için geldin dedin ki burası kısa devre olacaktır. Burası kısa devre. O zaman bizim devremiz K harfiyle başladı, L harfiyle bitti. K L arasında sekiz ohmluk direnç var. Sonra K L arasında bir sekiz ohmluk direnç var. Aynı K L arasında bir paralel bir şekilde bu dirence bağlanmış voltmetremiz var. Ve bir de K L arasında bizim üreticimiz söz konusudur şeklinde ne yapıyorum? İfade ediyorum. Şimdi bana buradaki voltmetrenin otuz altıyı gösterdiğini söylüyorsa, burası otuz altı voltsa paralel kollardaki gerilimler eşit olduğu için buranın da ne yapması lazım? otuz altı volt olması lazım. Daha sonrasında pilin gerilimi de bu durumda ne yapacaktır? otuz altı volt olacaktır. Çünkü devrede tek bir buradaki K L aralığı var. Gerilim otuz altı ise üreticinin gerilimi de otuz altı volttur şeklinde ne yaptım? Yorumladım.
Ampermetrenin gösterdiği değerin kaç amper olduğunu işlemlerini göstererek bulunuz şeklinde bize soruyu yorumlamamızı istemiş. Şimdi hemen geliyorum. Benim bu devredeki eşdeğer direncim, dirençler birbirine eşit ve paralel olduğu için R eşi ne yaparsın? Bir tane direncin değerini alır, direnç sayısına bölersin. Bu durumda dört ohmluk eşdeğer direnç çıkar. Bizim Ohm kanunu ifadesinden bir dediğim kodlamayı kullanırsam otuz altı eşittir. I akımının değerini bilmiyorum. Direnç dört ve buradan I akımı ne çıktı? dokuz amper çıktı. Şimdi dokuz amper buradan geliyor. Fakat tüm dokuz amperin hepsi burada tek bir direncin üzerinden geçmiyor. Paralel kollarda ikiye ayrılıyor. İkiye ayrılmasının sebebi de dirençlerin eşit olması, dört buçuk dört buçuk. Ee, bizim ampermetremiz nereye bağlı devremizde? Bak buradan takip et, geldin. K dedin. Şuraya baktığında buradan akım geçmiyordu. Akım bu yola gitti. Bak şu an size akım takibini de gösteriyorum. Buradan dokuz amper var dedin. dokuz amper buradan geldi. iki kola ayrıldı. dört buçuk amper buradan geçti. dört buçuk amper de buradan geçti. Otomatikman ampermetrenin gösterdiği değer dört buçuk amper oldu. Ve dikkat edersen bunlar birleşip devresini ne yapmış oldu? Tamamlamış oldu. Hemen işlemlerinden de yola çıkarak buradan i'nin dört buçuk amper olduğunu ne yapabiliyorum? Gösterebiliyorum dördüncü örneğimiz için. Anlamadık diyenler için mesela biz bir de biraz önce de bahsettim ama yine şöyle çizerek yine göstereyim sorunun üzerinde. Mesela geldik biz dedik ki harflendirme değil de akımı takip etmek istiyoruz. Akımdan yanayız. Akım nereye gidiyorsa biz oradan gitmek istiyoruz şeklinde bir yöntemi de ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Yani harflendirmeyi ben kullanmak istemiyorum diyebilirsin. Hemen akımı takip edeceksin. Akım geldi. Hemen şurada akımın önüne iki seçenek çıktı. Seçeneklerden biri buradaki dirençli yol, seçeneklerden biri buradaki dirençsiz yol. E, akım dirençsiz yolu tercih eder daima. Dolayısıyla buradan akım yoluna ne yaptı? Devam etti. Sonra geldi buradan mecburen iki tane dirençli yol var. O zaman mecburen iki yola ayrıldı. İki yola ayrıldı. Bakın takip ettiğiniz akımı pilin diğer kutbuna götürene kadar bırakmayın. İki yola ayrıldı. Bakın şurada mecburen birleşip aynı yoldan gittiler. Ve sen de geldin dedin ki sadece akım önce iki yola gitti. İki yola gittikten sonra birleşti. Devrede pili ne yaptı? Tamamladı şeklinde. Bu şekilde dirençlerin birbirine nasıl bağlı olduğunu ne yapabilirsin? Görebilirsiniz diyoruz. Peki devam edelim diğer örneğimizle. Diğer örnek senaryomuzla daha doğrusu. Bakalım bu kazanımda ne sormuş bize? Bu kazanımımızda bize diyor ki elektrik akımı, direnç ve potansiyel fark kavramlarını ne yapar diyor? Açıklar diyor yine.
Beşinci örnek olarak demiş ki kazanıma yönelik şekildeki iyon içeren sıvıyla dolu cam tüpten anoda doğru Q bir eşittir eksi altı çarpı on üzeri eksi altı kulomb, katoda doğru ise Q iki eşittir sekiz çarpı on üzeri eksi altı kulomb değerinde yük geçiyor. Yük akışı sıfır virgül yedi saniye sürdüğüne göre tüpte oluşan elektrik akımının şiddetini hesaplayarak yönünü belirleyiniz, işlemlerini gösteriniz şeklinde bir soru yöneltmiş. Hemen geliyorum. Diyorum ki bizim iyon, iyon içeren sıvı zaten bir sıvının iletken olabilmesi için, elektriği iletebilmesi için içerisinde pozitif ve negatif iyonlar olmak zorunda. Eğer olmadığı takdirde o sıvının iletken olma şansı yoktur diyoruz. Peki bu bilgiyi verdikten sonra bize ifademizde akım ifadesini ne yapıyordu? Diyordu ki işte iletkenin kesit alanından birim zamanda geçen yük miktarı, o zaman ben bunu toplam yük bölü delta T şeklinde formülize ederim diyordu. Bak buradaki toplam yükte bir şeye dikkat edeceğiz. Burada eksiler geçiyor, burada da artılar geçiyor. Hani eksiden artıyı mı çıkaracağız? Hayır. Sana şunu soruyor. Yani ben sana diyor şunu demiyorum diyor. İşte artıdan eksiyi çıkar demiyorum. Buradan kaç tane yük geçti? Onu soruyorum. Yani mesela doğu yönünde üç kişi, üç erkek öğrenci gitti. Batı yönünde iki kız öğrenci gitti. Şimdi önümden kaç öğrenci geçti dediğinde ben işte üç eksi iki demem. Yani işte baktığımızda ne yaparım? Derim ki beş kişi geçti. Burada da aynı mantığı söylüyor bize. O zaman ben bu yükleri ne yapacağım? Toplayacağım. Bunun eksiliğini gidermek için mutlak değer içerisinde düşüneceğim bunu. Geldim. Dedim ki bizim toplam yükümüz. Toplam yükümüz altı çarpı on üzeri eksi altı mutlak değer içerisinde düşündüm. Artı sekiz çarpı on üzeri eksi altı kulomb olarak verdi bana. Hemen burada dikkat edersen üslü sayılarda ne yaptım? on üzeri eksi altı parantezine aldım. altı artı sekiz dedim ve ifade on dört çarpı on üzeri eksi altı kulomb geldi. Şimdi dedi ki bu ifade sıfır virgül yedi saniyede geçti dedi. sıfır virgül yedi saniyede geçti dediğine göre T ifadesinde ne yaparım? yedi çarpı on üzeri eksi bir saniye olarak yazabilirim. Ve akımın değerini istedi bizden. Akımın biraz önce Q toplam bölü delta T olduğunu ne yapmıştık sizlerle belirtmiştik. Bu ifade ışığında geldim Q toplam dediğim değer on dört çarpı on üzeri eksi altı. Delta T dediğim ifade ise yedi çarpı on üzeri eksi bir olarak yazdım. Bunları yazdıktan sonra dikkat edersek arkadaşlar ne yapacaktır? on dört bölü yedi iki geldi. Eksi biri yukarı çıkarttım. Eksi beş yaptı. Geldin dedin ki iki çarpı on üzeri eksi beş amperlik ne yapacaktır dedin? Akım geçecektir şeklinde sorunun çözümünü yapmış oldum. Bir de bizden yönünü istemiş. Yönüne baktığımızda akım diyoruz daima negatiflere karşı.
Dolayısıyla pozitif yüklü iyonlarla ne yapacak? Aynı yönde. E, negatif yüklü iyonlar bir yönünde gidiyorsa akım dediğimiz ifade ne yapacaktır dersin? İki yönünde gidecek ve gelip açıklamana diyeceksin ki iki yönünde, iki yönünde iki çarpı on üzeri eksi beş amper olarak ifade ederek çözeceksin soru, sınavda sorunu. Ve bu soruyu böyle çözdüğün takdirde de hocan sana birimine dikkat etmişsin, ara işlemine dikkat etmişsin, hepsini detayıyla verdiğin için hiçbir yerden puanını kırmadan tam puanını alacaksın. Hedefimiz ne bizim burada? Girdiğimiz yazılı sınavımızdan yüzlük bir kağıt almak, yüzlük bir puan almak, ortalamamızı düşürmemek ve sınav sonucunda Y K S'ye girdiğimizde de o ortalamanın bize katkısını yaşamak. Bunun için zaten biz bunları ne yapıyoruz sizlere hazırlıyoruz. Devam edelim şimdi diğer örneğimizde. Altıncı örnek bakalım. Geldik altıncı örnekte diyor ki yine üreteçlerin kazanım olarak seri ve paralel bağlanma gerekçelerini açıklar. R dirençleri ve iç dirençleri diye bir örnek vermiş. Hemen geldim. Hepsinde R direnç var. İç dirençleri ihmal edilen özdeş üreteçler var. Şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki elektrik devrelerini ne yaptı? Oluşturdu. Buna göre dedi bana K, L ve M üreteçlerinin tükenme süreleri T K, T L ve T M arasındaki büyüklük ilişkisi nedir dedi. Şimdi biraz önce üreteçlerin bağlanmasına değindiğimde dedim ki üreteçler birbirine paralel bağlanmasının sebebi üreteçten çekilen akımı azaltıp süresini ne yapmak? Artırmak. Dolayısıyla biz özdeş üreteçleri kıyaslarken, özdeş üreteçleri kıyaslarken ne yaparız? Der, deriz ki üreteçten çekilen akımla zaman ters orantılıdır deriz. Yani akım arttıkça zaman ne yapar? Azalır. Peki o zaman ben bu üreteçlerden çekilen akımları bulmam lazımmış. Üreticinin geriliminin V olduğunu verdi. Üreticinin geriliminin V olduğunu verdi. Dikkat edersen iki üreteç birbirine seri ve düz bağlı. Devredeki gerilim ne kadar? iki V kadar. iki V eşittir dedim. iki V eşittir. K devresindeki akım I K dedim çarpı R dedim. İ K dediğim akım ne yapacaktır? iki V bölü R olacaktır. Dolayısıyla üreteçler birbirine seri olduğu için bizim K pilinden çekilen akımın değeri iki V bölü R'dir. Sonra buraya geldim. Buradaki iki pili birbirine nasıl bağlamış dikkat edersen birbirine seri ve düz bağlamış. iki V burası. Yukarıda da iki pili birbirine düz ve seri bağlamış. iki V de burası. iki V ile iki V birbirine nasıl bağlı? Paralel. E paralel bağlıysa devreye sağlanan gerilim ne kadar? iki V kadar. Devreye sağlanan gerilim iki V ve akıma baktığımda akımı ne yapıyorlar? Paylaşıyorlar. Paylaştıkları için ben burada mesela I L'yi yazarken ne yaparım? ikiye bölündüğü için bir bölü iki derim. Akım olarak iki V bölü R şeklinde I L akımında ne yaparım? Yazarım. Sonra buraya geldik. Buraya baktığımızda dikkat ederseniz bizim Şu iki pilimiz birbirine düz ve ters bağlandığı için, yani daha doğrusu seri ve ters bağlandığı için birbirini götürecek. E burada ne kaldı? Bir pil kaldı. E bir pil de bu var. Bu ikisi birbirine paralel ve bu R direncine ne yapıyorlar? Akım sağlıyorlar. R direncine akım sağladığı için M'den çekilen akım bir bölü iki dedim yine. Devreye sağladıkları gerilim ve direnç R kadar. M'den çekilen akım da V bölü iki R olarak ne yaptı? Karşıma geldi. O zaman akımın en çok çekildiği kim? K. K pili ne yapacak? Tez zamanda tükenecek. O kendini bitirecek. Sonra baktığımda burada L'nin akımı K'dan daha küçük. O zaman L pili K pilinden daha uzun ömürlü olacak. Ama M piline geldiğimde M pili içlerinde en az akım çekilen pil halini aldığı için M'nin tükenme ömrü ne yapacaktır diyorum? En fazla olacaktır şekilde üreteçlerin ömrünü de bu şekilde kıyaslayabiliyorum arkadaşlar. Son senaryo örneğimize de bak- bakalım bir. Sonuncu senaryomuz. Pardon. altı taneymiş. Ben kusura bakmayın yedili zannettim. Peki arkadaşlar senaryolarımızın çözümlerini bu şekilde ne yaptık sizlerle? Tamamladık. Ee, ilerleyen zaman diliminde sizlerle yine onuncu sınıf adına, işte on birinci sınıf adına, yani M E B'in yayınladığı ne kadar kaynak varsa onlarla ilgili çözüm videolarımızda bu kanalda ne yapacağız? Olacağız. Kendinize iyi bakın diyorum. Bol yüzlü bir sınav olmasını diliyorum sizler için.